Yapılan afaki zamın üzülerek uygulamaya geçtiğini belirtmek istiyorum. Fakat şunu bilmek gerekir, biz de en sonunda nihai tüketiciyiz. Yani bizim yolcu ve yük taşımacılığı yapan esnaflarımız da diğer vatandaşlarımız gibi tüketici. Arkadaşlarımız büyük zam geldiğini söylüyorlar vatandaşlarımız. Doğrudur. Şimdi şunu bilmeleri gerekir. Eğer bir minibüsün 40 bin liraya yakın sigortası tutuyor ise, kasko ve trafik sigortası tutuyor ise ve MTV'si 5 bin lirayla 20 bin lira arasını buluyor ise bunları karşılamamızın mümkün yok arkadaşlar. Sadece bizim girdilerimiz akaryakıtla ibaret değil. 3 bin lira Bağkur parası ödüyoruz. Ciromuz yüksek fakat eve götürdüğümüz para çok düşük. Yaptığımız ciroyla eve götürdüğümüz para çok düşük. Bizim bunu vatandaşa yansıtmamamız için merkezi hükümetten beklentimiz şuydu ki bunu senelerden beri talep ediyoruz. Yük ve yolcu taşımacılığı yapan esnaflarımıza verilen akaryakıtın ÖTV'siz ve düşük KDV'li olmasını istiyoruz. Zira düşük KDV ve ÖTV'siz akaryakıt aldığımız zaman şu anki taşıdığımız fiyatın yarısına taşırız. Neden? KDV ve ÖTV miktarları çok çok yüksek. Dolayısıyla girdi kalemlerinin en büyüğünü teşkil ediyor. Sadece akaryakıt değil. ÖTV'siz ve KDV'siz akaryakıt kullandığımız zaman özel arabalarla gidecek kişiler toplu taşıma araçlarını tercih edeceklerdir. Hizmet vereceğiz. Biz az parayla daha çok kazanç elde ettiğimiz gibi ve topluma da faydamız olacaktır. Ve belki de günde her bir kişinin bir özel arabasıyla çarşıya gideceğini 10 kişi bir minibüse binerek bir araç akaryakıt yakacaktır. Bu da devlete milli gelir olarak yansıyacaktır. Keza yük taşımacılığı için de aynı şeyi bahsedebilirim. Navlun ücretleri bugün İstanbul'a 25-30 bin liradan aşağıya bir tır gitmez. Doğrudur. İstanbul'a gidiş geliş en azından 800 litreye yakın akaryakıt yakar. Akaryakıtın fiyatı 40 bin lirayı bulmak üzere. İşte bugün yine tekrar zam geliyor. 37-38 liraya dayandı. Belediyeler yolcu taşımacılığı yapan esnaflarımıza mali destek veya nakit desteği veriyordu. Misalen Düzce Belediyesi nakit desteği ve 100 kilometreye kadar 12,5 litre akaryakıt veriyordu. Maraş Belediyesi 7500 liraya yakın nakit desteği veriyordu. Biz Hatay Büyükşehir Belediye'mizden de istedik. Fakat Hatay Büyükşehir Belediye'miz mali durumlarının müsait olmadığı için veremeyeceklerini söylemişlerdi. İzah ettiler durumlarını. Biz kimsenin gırtlağına sarılamayız. Veremeyeceklerini söyleyince alma gibi böyle bir gücümüz yok. Çok rica ettik. Yani biz yansıtma yapmayalım. Daha önce de bunu görüşülmüştü. Yansıtma yapmayalım ki pandemi döneminde de bu özellikle ricamız olmuştu. Fakat mali durumların müsait olmadığını söyleyince biz tabii üstüne varamadık. Fakat giderlerimizi karşılamak için dün değil evvelsi gün Ulaştırma Koordinasyon Merkezi'nde yapılan toplantıda Daha önce diğer kooperatiflerin ve diğer odaların talepleri değerlendirildi. Gündeme gelmişti. %55 zam uygulanması yapıldı. Bunu üzülerek belirtmek istiyorum. Vatandaşlarımız şunu bilsinler. Gerçekten bizim pik saatlerde yolcu sayımız fazla, ölü saatlerde çok düşüktür. Bir yolcuyla iki yolcuyla gidip geldiğimiz oluyor. Fakat aynı akaryakıtı yakıyoruz. En yakın mesafede gidip gelen aracımız 10 kilometre yapmaktadır. Ki sokaklar arasında dolaşıldığı zaman bunun daha fazla kilometreye baz alındığını bilmemiz lazım. Biz daha düşük fiyatla yolcu taşıdığımız zaman evimize daha çok para götürüyorduk. Ama şu an ciromuz yüksek fakat eve götürdüğümüz para maalesef ki daha az.